Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emir ve bugün sizlerle beraber bir parkur map'i çekiyoruz arkadaşlar. Nasıl yüklendiğini de göstereceğim arkadaşlar. Parkur buradan başlıyor sanırım. Gerçi benim buradan başlattı ama ben buraya atladım. Eğer buradan başlamıyorsa game mode'a gidip oraya geçeceğim. Neyse buradan atla diyor. Atlayalım. Evet arkadaşlar, başlangıcı burasıymış arkadaşlar. Demek ki buradan başlamamız gerekiyormuş. Başlayalım. Ah, kendimi çok güçlü hissederken. Oh. Şuradan atlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Bari bize verildiğine göre. Ağzına tüküreyim senin. Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Arkadaşlar videoda çok fazla konuşmayabilirim. Bu yüzden özür dilerim. Ben burayı durdurayım arkadaşlar. O tarafı geçeyim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurayı bitirip geçtim. Bir iki denemeden sonra arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım. Ha, bir de çıkması var. Çıkacağım, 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 çıkacağım. Ben düz merdiveni çıkamıyorum lan. Arkadaşlar Five Nights at Freddy's videolarını da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, döndüm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir atlamaya çalışalım. Şöyle biraz da gidelim. Şuradan çaprazdan. Çaprazlamasına. Abi. Bundan sonra işimiz zor arkadaşlar. <gasps> De ben buradan buraya nasıl atlayacağım? Bir blokluktan atlayamayan adam buradan buraya nasıl atlayacak? Atladım. Atladım atladım. Şöyle bir tane daha. Oh amin. Oh. Şöyle bir tane daha arkadaşlar. Evet. Şöyle. Böyle şöyle geçelim. Tamam arkadaşlar, bundan sonra zaten kolay. Şöyle basıp şöyle gitsem daha iyi. Hii. Yok artık. Abi dur dur video. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin sizin ya. YouTuber'ların çektiğini şimdi daha iyi anlıyorum. Lan. Şöyle. Bismillah. Oh. Lan. Lagın babası. Kanalımı Lagın babası olarak mı değiştirsem ki? Şöyle. Ay ağzına ya. Ana. Buraya kadar geldik. Yapacağız. Parkur babam. Buraya kadar geldim. Buradan da düşersem artık kafamı patlatacağım ben. Sakın sakın. <laughs> Ay.
Game mode'da oynayacağım. Sana inat game mode'da oynayacağım lan. Hadi bakalım game mode'da oynayacağım. Game mode'da oynuyorum lan. Abi bu kadar mıydı ya? Map'e hiç uğraşmamış arkadaşlar yani. Bu kadar da olmaz. O kadar zorladı ama map bitti. Kaç bölümden oluşuyor bu map? Sen de bir yanmıyor. Birinci bölüm şurası. İkinci bölüm atlamak. Üçüncü bölümde tamam adam akıllı bir parkur yapmış. Dördüncü bölümde ise ne yapmış? Bunları yapmış. Bunları da geçtik. Videoyu durdurmuşum. Neyse arkadaşlar bölümümüzü bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.